Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ımızda bakın. Biliyorum bir tane şehrim vardı diyorsunuzdur. Şehrim vardı. Artık yok şehrim. Bu arada hileleri açtım Minecraft'ta. O yüzden hemen gündüz yapalım saat. Tamam, gündüz oldu. Tamam, güzel. Saat oha 2000 oh my god, bu ne lan? 2 milyon 5 bin. Böyle bir şey. 2 milyon 5 bin falan ayarlandı. Vay be. Minecraft çok değişik. Şey yapalım. Ondan kasalım biraz. İlk başta arkadaşlar şeyimi falan yapacağım. Ya iyi olacak. Hoplamadan zıplamadan durun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hem yumruk, her yumruk bir abone. Her yumruk atıyorum bak. Bak şimdi yumruk, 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 yumruk atıyorum. Ah, ah, like atın, like atın. Bak. Bir yumruk bak. Bir yumruk attım, bir like. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye geçiyoruz. Bakın bayağı oldu değil mi? Şimdi bak, izleyen kişi buraya tam tamına 5000 like, 10.000 abone gelsin. Tamam, bu kadar isteyeyim. Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Aa, toplamıştık değil mi bayağı? Ben ne yapıyorum? 20 tane oldu, güzel. 20 tane oldu. Şimdi bundan yapalım. Bundan bak. Şimdi koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey yapıp geliyorum. Geldim. Evet geldim arkadaşlar. İşim oldu. Yaptım işimi. Ve tamam. Bakalım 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 ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Yatak mı yapsam? Yün bir tane. Yünüm nereden geldi be? Şimdi arkadaşlar bakın. Selamun aleyküm.
3 tane etimiz oldu. Güzel oldu ya. Bu arada arkadaşlar ben işte ne diyeyim size, ben Minecraft'ta arkadaş olmak istiyorsanız şunu yükleyin. 1 1 16 0 20 22, evet. Bunu yükleyin arkadaşlar, tamam mı? Bu Minecraft'ı APK şekilde yükleyin. O zaman ben ne oynayayım? Arkadaşlar yer altı yapıyorum şu an. Yer altı. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete uğurlu olsun. Güzel oldu. Yiyelim. Eve giriş şeklimiz çok güzel olacak. Eve giriş şeklimiz böyle oluyor. Güzel. Bayağı yaptık be. Oynuyoruz kardeşim bu oyunu be. Şöyle koyalım. Tamam. Kapı. Hayır. Kapı olamaz. Olamaz. Of. 3 tane daha gerekli. Bunu oldu. Buna bakalım. Beyaz halı. Abi. Önümüz madenimiz olacak. Bakın. Burası evimiz. Burası maden. Burası maden. Burası evimiz. Önümüzde işte arkadaşlar. Bilmiyorum. Cephane yeri. Cephane evi. Cephane olur. Cephane yeri olacak. Koyun avlamayacağım artık. Şöyle baltamızı keselim.
Maden tarafını geliştireceğim bayağı arkadaşlar. 5 tane toplamışım. 5 tane. 20 tane, 20 tane yaptık, güzel. Nerede ya o benim yeraltı evim? Heh. Çok değişik oluyor böyle. Heh. Ne oldu ya? O ses neydi? Taştan kazma falan yapacağım. Güzel oluyor ya. Durdu bir anda. Eğer arkadaşlar burayı tam tamına 300 kişi izlerse bunu seri yapacağım. Bir de arkadaşlar eğer ölürsem envanterim artık şey olacak. Böyle çalışıyoruz biz ya. Güzel. Hava kararmaya başladı. Çok saçma değil mi? Tıs. Kaldık. Neyse. Bundan bayağı yapacağım. Hayır. Heh.
Şimdi kazma yapalım. Bir de balta yeter. Bir de kılıç. Tamam. Şöyle kapılarımızı koyalım. Güzel oldu. Tamam. Hemen gündüz yapalım çünkü. Bir saniye olmadı. Arkadaşlar ya. Hile yapıyorum evet ama ne yapabilirim? Evimi yaptıktan sonra hile yapmayacağım artık. Doğru, bazı kişileriniz diyordur ne anlamı kaldı ki diyordur. Bir anlamı kalmadı ama ne yapalım? Abi şöyle buram maden olsak. Ev evdir ya. Ev mi ev. Allah'ım. İlk önce kapılarımızı dizelim. Güzel. Kapılarımız oldu. Şimdi dışarıya çıkalım. Neyse arkadaşlar ben madene çıkıp şöyle bakayım. Çok bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar ben demir bulup geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar demir buldum. Aynı yere tekrar geldim. Abi şuradaki mağaraya gittim arkadaşlar. Tam tamına buradaki. O kadar çok demir buldum ki. 64 tane demirim oldu arkadaşlar. Tamına. Ve üstüm komple zırhla doldu. Yani o kadar çok şey yaptım ki. Bayağı 64 2 3 64'lük bulmuştum. Bir tane işte öldürdüm.
Sonra işte eşyalarıma baktım, bir anda gitti. Gitmeyecek zannettim, gitti. Demiştim videonun en başından da. Gitmeyecek demiştim ama gitti maalesef. Oh my god abi sana oldu. Abi. Torpil, torpil. Puf, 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 puf. Şimdi bu makas yapalım bir. Makasımızı yaptık. Güzel. Şimdi koyunun yününü alacağım. Yemek istemiyorum ben. Aa, dur, ineklerin yününü alabilir miyim? Deri. Anam anam özür. Koyun. Bulduk. Aa, yününü nasıl alamıyorum ya? Heh, oldu. Oha. Bir dakikada büyüdü. Çekileyim. Geç. Arkadaşlar yemek yedikçe bu büyüyor. Yünleri. Faydalanabilirim böyle. Başka bir tane daha. Teşekkür. Yatağımız olacak. İyi oldu bile. Oh, hadi artık ya. Yemek ye ya. Yürü lan. Yürü lan. Hadi. Ye yemek mi yek. Abi çok saçma değil mi ya? Şu ana kadar çok kötü gidiyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar ben bu evi tam tamına yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi en sonunda yaptım. Böyle bir ev yaptım. Tezgah gördüğünüz üzere. Hatta bir saniye abi. Arkadaşlar bir yaratıcı moda geçeyim. Tezgahla bir şey yapacağım. Siz de bence bunu yapın. İlk önce arkadaşlar perde alıyorsunuz, tamam mı? Nerede perdelerimiz? Bakın şöyle bir perde alıyorsunuz. Beyaz. Flana diye perde diyorum ben ona. Sonra flanamızı koyuyoruz. Koyduk. Bu ne? Bu ne şimdi? Neyse bir tane şey yapıyoruz. Nerede? Ne diyeyim size? Neydi o? Harita. Tamam mı? Ama boş bir kağıt işte. Harita. Geliyoruz. Bu değildi. Ya. Böyle tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar ne diyeyim size, şöyle göstereyim. Yuvarlak gibi değil. Bu ne miydi? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Neyse. Tam böyle. Böyle de olmadı. Bu ne? Tamam mı? Ay, anlamadım ki çok fazla. Bir saniye şöyle bir bakalım açıklamasına. Ne olacakmış? Vay be, anladım arkadaşlar. Boya yapacakmışız ya.
Boya yazalım. Boya. Boya. Bakalım boyalarımıza. Ha, bir yeşil boya güzel abi. Bir yeşil boya iyi. Koyuyoruz. Koyuyoruz. Ve koyuyoruz. Bunu yaptık. Güzel. Tamam, yeter. Beyaz bir tane boya. Abi. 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 Ne oluyor? Lan. Vallahi güzel oldu ha. Her yeri kaplayacağım böyle. Güzel oldu. Bence arkadaşlar bunu böyle deneyin. Bence bunu böyle deneyebilirsiniz. Efsane oldu bence. Çatıya bak. Abi güzel oldu. Böyle evimiz oldu. İyi güzel abi. Derken akşam olmuş. La la la. Valla ben bu evde sonsuza kadar da kalabilirim. Efsane. Uyuyalım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.